Video izleyek. Şu videodan sonra bir o şey <laughs> bir video şey oyununa geçelim. Ucube iki. Artık ya öyle kalp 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 kalp. Yasemin de ben şeyim ya. Aa, ulan bunu oyun- bunu izleyecektik hani Yasemin pedofili falan diyor. Sims oyunların. Bunu merak ettim. Bunu da yarın yo yarın Kurtlar Vadisi var. Bir güne sığdırırız ya. Hemen ses geliyor mu diye bir kontrol. Tap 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 tap. Bazı kişiler var şu gezegen enerjimi bitiriyorlar diye burçlara inanmıyor. Ya ben de aslında burçlara inanmıyorum ama hani beni tamamlıyor. Hani ben kendi burcuma inanıyorum sadece. Bana mesela birkaç tane okudum. İşte bayağı bir zaman önce işte balık burcu şöyle biridir, şöyle şöyledir. Bilmem ne. Hani benim bütün fiziksel, ruhen, psikolojik falan özelliklerimi yansıtıyor. O yüzden kendi özelliğim şey kendi şeyimi okeyim. Onun dışında şey ben de inanmıyorum pek. Yo bak benimki tutuyor. Diğer şeylerini bilmiyorum. <laughs>
Oğlum sen daha uyanmadın mı? Hii, ne lan buranın hali? Bu su ne?
Ne oluyor ya? Hava sıcaktı, bir su ekledim ya biraz.
Ana Sonic mi oluyor? Şey değil mi? Olmuş ha. Oha!
Arkadaşlar size bir şey danışmam lazım.
Oha! Çöp adamdan ne yaptı? Oha! Ya ben de böyle yetenekli olmak istiyorum ya.
Bu odayı yaptırdığımdan beri kapısını her açışımda bir ses duyuyorum.
Ya aşkım sen niye bu odayı
Evet, işte bu ses. Bunun hakkında bir fikri olan var mı? Anlayamıyorum.
Yo beni inan şey yapıyor.
Sassy, sassy, bossy, purify, digger, trigger, digger, nice a hat, corn, horn, party time.
Horn, horn.
Danaların bostana girdiği kullanılan kelimeler.
Söyleyemeyeceğim şey.
Dandine.
Dastana.
Danalar.
Girmiş.
Ananın amı.
Filtreli, filtreli.
Ofmuş. Of! Yılan desene. Yılan.
Aa, Hüsnü. Hüsnü müydü lan bunun adı?
Bir an. Ay bir an göğüs sandım. <laughs> Çok güzel araba ya. Şu arabayı sürdüğünü düşünsene. Ay o ne lan? Böcek miydi o? Ay çok iğrenç, çok iğrenç.
Saçmalama.
Ne yapacağız?
Saçmalama.
<laughs>
Sana elveda demek var mı? Bir kırık kalp ah etti.
Aa, çok seversin.
Severiz.
Bir numara.
Hayır, benim bir numaram belli.
Ben
Aa,
Sütlaç.
pislik adam. Of. Aleykümselam, hoş geldin. Bu adam hala nasıl ölmedi lan? Ben şu an çoktan ölmüştüm. Teşekkür ederim. Ay çok seviyorum bu ara- arabanın adı neydi ya? Mustang miydi?
This yardie's telling me dance. Shit, I should've just flung my shoulder. oh seven nine me, hand it over. Whole team ballers, Guardiola. Chain too cold, could've caught pneumonia.
Ha, ha Dodge. Nine.
Um, excuse me. Oh, you're his dad? Um, I just need your son's number. I just need your number.
We're together.
Oh.
<laughs> Kürdistan yok da memeleri iyi. <laughs> Ben de aşık oldum şu an kıza.
Temel komutanı çağırmış. Demiş ki Temel, cephanenin önünde nöbet tutacaksın demiş.
Komutan.
He, cephanenin önünde nöbet tutacaksın demiş. Peki komutanım demiş. Peki demiş Temel, cephanelik havaya uçarsa ne yapacaksın demiş.
Havaya ateş edeceğim demiş. Herkes duysun diye demiş.
Cephanelik hava uçunca duymayacak mı?
Baba siz de hakikaten I Q düşük de gerizekalı muhabbeti yapıyorsunuz bana şimdi niye gülmüyorsunuz?
Devam ediyoruz hocam.
Ya niye?
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu programda hiç futbolun konuştuğunu hiç e, görmedim de duymadım da izlemedim de, tamam mı? Hani sürekli <laughs> sürekli böyle ne, ne bileyim salak salak şeyler e, konuşuyor, salak salak dediğim hani muhabbetler açısından. Ben hiç görmedim lan.
Devam ediyoruz hocam.
Ya niye?
Aynen öyle.
Sen elektriğe düşecek bir adam mıydın ya?
Of of. Ay şöyle.
I swear my fan has some beef with me. Watch this. Watch, watch, look, look. Why is it skipping me, bro?
Onu onu satayım.
Sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım sap.
Bu ne? <laughs> Aleykümselam Hakan, hoş geldin. Oy, Hakan'ın nasibi çıktı. <laughs>
Ya Yusuf, biz evlenelim mi? Bir çocuğumuz olsun. Senin gibi zeki, benim gibi güzel olsun.
Peki benim kadar çirkin, senin kadar aptal olursa ne yapacağız?
Evet ya. Saçım ıslak o yüzden.
Excuse me, I had a question. Uh, do you guys have these vitamins here?
Yeah. Uh, prenatal?
Yeah, and um, and these also.
Abi ağzıma girecek ki uzaktan. Anlamadım ben. Aa, bunlar ayrılmış. Öyle bir şey duydum.
Cem Yılmaz'ı geren soru.
Cem Bey, uçak aldığınızın iddiaları doğru mu?
Kaleciyi oynatıyor. Ananın amını oynat.
Onu satayım. Çok cool'du lan. Ölecek mi? Oğlum kendi hayatını düşünmüyor mu ya? Ben korktum şu an. Yani ufak bir şey de geberebilir lan.
Ay çok güzel yerde gezilmiyor işte. <laughs> Çıkmadım hiç Galata'ya. Galata'ya gittim de. Hiç çıkmadım. Zaten öyle bir tane eee, söz var ya. Galata'ya işte kimle çıkarsan ona evlenirsin diye. İşte birisini arıyor. <laughs> Çıkmak istiyorum da.
Çok romantik. Evlenme teklif eder diye yorumladım. Sizce?
Bilemem.
Oo. Seni gidi seni.
Babanla mı çık?
Böyle bir yerde sessiz sakin.
Niye? Ses sakin. Ne ses sakin? Anlat dinlesinler. Yoksa.
Böyle mi yapacak?
Hadi.
İzlemişim lan.
Karşılıksız sevdiğimi.
Yürü lan. Saçını yedin a- a- abla.
Life is this. I like this.
Valla ben bende bir tane var, onda da yönetici değil. Ben anlamadım. Arkadaki o ses ne oğlum?
Line that bitch up.
yüz altmış üç sıfır. Arkamı telefonu almadığıma ikna etmeye çalışıyorum.
Ölümse ölüm diyorum. Daha ne diyeyim sana?
Yaşlanmış lan orada. Benim nerede?
Yanar bu kalbim görür de onu söndürmez. Sözüne
Peki yazacaksın. Adam çok yakışıklı. Çok karizmatik.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Ateşte dur kırk dört <laughs> emanet onları.
İnternetten sikiş mi olur?
Karakteri geri almaya geldi diye. Sen böyle bir şey mi paylaşmış?
İnternetten sikiş mi olur? Olmaz ki.
Olur. Seni okşadığımı düşün şu an.
Boşaldım.
Simge ne alakalı lan?
três, dois, um. No! Ô, louco! Imagina o cara na sacada ali agora.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Aleykümselam, hoş geldin Özgür. Abla hangi karakteri dönüştü bilmiyorum ama abla çok gök şey güzel. Evet, konuşamadım, o derece güzel. Ay düştüm lan galiba.
Hocam merhaba. Bir saat sonra geleceğim de kız arkadaşımla beraber böyle her gün buraya geliyormuşum gibi böyle tanıyormuş gibi yapar mısın?
Tamam, hallederiz kardeşim.
Teşekkür ederim. Bir saat sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
Oo Ahmet hoş geldin yarram.
Ay, çok nefret ediyorum böyle şeylerden. Böyleleri yapanlardan.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış. Bana hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Çok saçma buluyorum ya. Böyle insan, böyle bu tarz insanlardan cidden nefret ediyorum. Yani beni yargılamazsanız kendi şahsi düşüncem böyle. Mesela bir tane film vardı. Pardon, dizi. Adını unuttum ama Debby Ryan oynuyordu. Ee, o izlediğim şeyde de vardı. Çok saçmaydı. Bir de bir de bir de Call Me By Your Name diye bir tane <laughs> film var ya. <laughs> Onda Timothy şey yapmıştı ama olsun. Timothy'ydi o.
Dünyanın en şanslı insanı. Niye biliyor musun? Ayda beş defa uçağa biniyor ve uçağa düşmüyor lan.
<laughs> Şey bir tane. <laughs> Tamam tamam.
Sana bir şarkı söylemek istiyorum, armağan etmek istiyorum. Dinlemek ister misin?
İstemem kardeşim.
Öpüşün. Ya evet. Çok utanıyorum öyle olunca. Ay benim içim gitti. Kaza olacak sandım.
Hayda.
Çok zor ya.
Aykut. Saliba, diğer stoper Copa America.
Ana adam çok yaşlanmış.
Eskiye göre
Olmuş artık olacak
Efekt mi kullanıyor yoksa adamın kirpikleri benden de şey.
Let's go, bitch.
Ah be anne. Söyleme be. Çok iyi gol atmış bu arada. Bu hangi takım? Bu golü gördüm ya.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık diminde sen güller
Evet ya, cidden yazık. Sadece onu e, linçlediler ya. Neymiş? Saçıyla oynamış. Tamam. Ben de ufacık bir <laughs> linçlemiş olabilirim ama hani tüm suç onda değildi ki. Hani o pislik olan e, teknik direktör mü deniyor artık o şeylerine? O, o, o pislik değildi sorun. Aynen öyle. Çocuk Türkiye'yi seçti yani. Ay. Ya neden dramlara geçtik ki? Ne güzel gülüyorduk ya. Evet evet gördüm ya. Çok yazık. Hiç bilmiyorum şarkıyı ama sen çok yazık yerini biliyorum.